İyi günler. Ruhsatla ilgili bir işim vardı da. Siz mi ilgileniyorsunuz?
Dosyada herhangi bir sorun var mı?
Evet, var.
<laughs> O zaman tam adamına geldiniz, o işlere ben bakıyorum. Ben hemen sizi şöyle şu tarafa alayım, işinizi kılıfına uydurayım. Ya aman, yani işinizi halledeyim. Zaten Işıl Hanım'ın da ruhsat dosyasını bulması gerekiyor değil mi?
Ay çok alakasız olacak Özkan Bey ama ruhsat derken?
Işıl Hanım, en iyisi ben sizi doğal akışınıza bırakayım. Beyefendinin işi acil galiba, onunla ilgileneyim. Maksat vatandaş beklemesin.
Adı Kezban. 1,5 yaşında, ellerinizden öper.
El öpenleri çok olsun. Ben Kezban Hanım'la beraber sizi şöyle şu tarafa alayım. Kezban Hanım'ı da aç bırakmayalım. Yem, kekik, su verelim değil mi efendim? Eti böyle buram buram kekik koksun.
Tabii tabii.
<laughs> Gelin. Gel canım, gel Kezban.
Sen de hakkını helal et.
Benim de sana hakkım helal olsun.
Allah razı olsun.
Olay nedir Ekrem? Nedir bu kalabalık?
Ceyhun abiler İstanbul'a göç ediyor başkanım.
Ne?
Ceyhun abi ne zamandır işsizdi. Şimdi çoluk çocuk da büyüdü. Ne yapsın, taşınmaya karar verdiler.
Ceyhun benim çocukluk arkadaşımdı. Niye bana söylemedi ki? Belediyede bir kadro ayarlardık.
Belediyede 50'den fazla kadro var başkanım. Hem Ceyhun abi kabul etmezdi. Bu ay köyden taşınan 9. aile başkanım. İşsizlik fena vurdu milleti.
Ben de öyle elimi kolumu bağlamış, hiçbir şey yapmadan oturuyorum değil mi?
Estağfurullah başkanım, siz elinizden geleni yaptınız. Daha ne yapacaksınız?
Ekrem, sus.
Ceyhun abi, seni özleyeceğiz. Bu kasabadan giden herkesle birlikte benim de canımdan bir parça gidiyor arkadaşlar.
Oy gidiyor oy. Bir kişi bir oy değil mi?
Ya bu deliden başka muhatap olacağım kimse yok mu burada? Heh. Kasaba yönetmek duygu işi değildir arkadaşlar. Kasaba yönetmek tamamen beyin işidir, beyin.
Çalıştır şunu gidelim Ekrem.
Şu arabaya bak. Şu arabaya bak. Koskoca belediye başkanına yakışıyor mu şu araba? Ha?
Çalışmıyor başkanım.
Rahat dur. Zaten canım sıkkın.
Ne oldu aşkım?
Bir şey olmadığı için sıkkın olabilir miyim? Baksana liseli aşıklar gibi hala kaç göç sahillerde, çay bahçelerinde buluşuyoruz.
Tamam şey yapalım o zaman. Başka yerde buluşalım.
Soluğun sırası değil. Vallahi bu son buluşmalarımız. Ya anneni babanı alıp beni istemeye gelirsiniz
Ya da?
ya da beni unutursun. Seçim senin.
Aşkım bir tanem ama babalarımızın durumunu biliyorsun.
Biliyorum ama babalarımızı değiştiremeyeceğimize göre...
Aslında iyi fikir.
Özkan Bey nerelerde?
Özkan derken?
Benim danışmanım olan bir tip yok mu?
Var mı?
Bana bak, seni ben mi işe almıştım? Sen bana rağmen mi işe girmiştin?
İş derken?
Özkan nerede kızım?
İçeride koyunla oturuyor başkanım.
Koyun derken?
Koyun derken süt çıkan var ya, yünlü yünlü, onunla. Özkan Bey, başkanım sizi istiyor.
Önündeki telefon bu gibi haykırmaları önlemek için icat edildi.
Özkan Bey.
Tamam, tamam kızım, ben giderim yanına. Sen yorma ses tellerini.
Belediye 50 personel, 45 masa, 27 sandalye, 2 bilgisayarla emir ve görüşlerinize hazırdır başkanım. Sağ ol.
Koyunu saymadın.
Koyuna bir vatandaş bakamıyormuş da acıdım, sevabına bakıyorum.
Hı. Koyunu derhal belediyenin demirbaş listesine ekliyorsun.
Tabii başkanım. İsim neydi hanımefendi? TC kimlik no alayım lütfen.
Rüşvet yok Özkan, rüşvet yok.
Yok başkanım ama TC kimlik no almak zorundayız.
Hemen meclis üyesi arkadaşlar ara. Biraz sonra toplanacağız.
Peki efendim. Koyun kardeş izninizle. Siz kalın.
Bu herifin adam olma ihtimali sıfırın çok altında.
Olmaz başkanım, olmaz. Ama gözüm üzerinde, hiç merak etmeyin. Dinleme cihazı yerleştirdim.
Nereye?
Özkan'a?
Sen gizli gizli bir şeyler içmiyorsun değil mi?
Tövbe başkanım, yeminle sizin üzerinize yemin ettim.
Niye benim üzerime?
Hayattaki tek yakınım sizsiniz. Babam gibisiniz başkanım. Yani arabada tekerlek neyse siz de benim için osunuz başkanım. Başka bir şey ister misiniz başkanım?
Evet Ekrem. 250 gram huzur istiyorum.
Arkadaşlar ne istiyorlarsa ver Raci. İkramım. Kaç bir de ısmarladın Raci? 400 başkanım. Allah cezanı versin Raci. Kasaba nüfusu 250 kişi zaten. Afiyet olsun arkadaşlar. Afiyet şeker olsun. <laughs> Demem o ki arkadaşlar, bu basiretsiz başkan böyle davranmaya devam ettiği sürece bu kasaba 2 yıl içerisinde köye dönüşür. Hatta Allah korusun biraz daha ileride mezra oluruz. Hah. Buna izin mi vereceğiz? Hayır.
Bu Cengiz kaç yaşında?
Vallahi 55'in üstünde olması lazım hacı.
Bu fotoğraflara bakarsan fotoğraflar 50 senelik var. Babasının fotoğrafları olmasın bunlar.
Fotomontaj bunlar hacı. Fotomontaj.
Buna izin vermeyeceğiz. Şimdi ne yapacağız? Doğru belediyeye gidip başkanın karşısına dikileceğiz. Diyeceğiz ki madem bu işi beceremiyorsun o zaman işi ehline bırak. Haydi arkadaşlar hep birlikte belediyeye. Beni seven arkamdan gelsin. Haydi gel Raci.
Kalk hacı.
Diğer arkadaşlar neredeler?
Murat Bey okey oynuyormuş. Çok iyi bir el gelmiş. Çanağı patlatmak üzereymiş. O yönden gelemedi.
Diğerleri ne yönden gelemediler?
Onları ben aradım başkanım. Hüsnü Bey boya yapıyormuş, Nevzat Bey de şehir dışına çıkmış.
Tamam peki. Biz başlayalım o zaman. Cafer Bey, kasabayı kurtarmak, canlandırmak için ne yapmalıyız?
Kasabayı kurtardık ya biz zamanında Yunanlardan almıştık. Ben o zaman gencecik bir zabittim.
Öyle kurtarma değil Cafer Bey. Şimdi ortada düşman falan yok.
O zaman kimden kurtaracağız?
Yani kasabanın kalkınması için ne yapmalıyız?
Ha, ben sana Eleni ile olan maceramı anlatmış mıydım?
Anlatsan kasabanın kurtulmasına bir faydası olacak mı?
Yo.
Anlatma o zaman.
Eleni bir güzel, bir güzeldi ki 20 yaşlarında. Bir göğüsleri vardı 40 ağaç kavunu gibi. Beni gördüğü zaman uçları şişerdi. Ondan sonra biz ondan sık sık buluşmaya başladık.
Tamam arkadaşlar, dalga geçmeyelim. İşimize bakalım.
O zaman cirit turnuvası düzenleyelim başkanım.
Ha, olur. Gelenlere de kımız veririz.
Bir yol buldum demiştin Özkan. Dememiş miydin? Bir yol bulduk arkadaşlar.
Buldun mu? Bulmuş.
Evet.
Neyi bulmuş başkan?
Buldum. Bulduk. Bulunuldu. Evet arkadaşlar. Bulduğumuz yol sayesinde kasaba medyanın ve vatandaşın ilgi odağı olacak. İş adamları, yatırımcılar ve halk buraya akacak.
Neymiş bu müthiş fikir başkan?
Bu yol çok kolay arkadaşlar. Çözüm gözümüzün önündeymiş. Biz görememişiz.
Yahu ağzının içinde geveleme Zafer, neymiş bu yol?
Güreş.
Evet. Güreş. Güreşeceğiz arkadaşlar. Savaşacağız. Tırnaklarımızla doğduğumuz topraklara dokunacağız.
Yağlı güreş turnuvası düzenleyeceğiz. Unutulmamalıdır ki yağlı güreş bizim atasporumuzdur. Yerli yabancı pek çok insanın da ilgisini çekmektedir. Hatta en az 5 kanal bu programları yayınlamaktadır. Biz de ne yapacağız? Kasabamızda bir yağlı güreş turnuvası düzenleyeceğiz. İlgi odağı olacağız. Ayrıca ben İstanbul'daki sanatçı dostlarımı arayacağım ve buraya gelmelerini sağlayarak da medyanın ilgi odağı olacağımızı düşünüyorum.
Koca Yusuf da gelecek mi?
Evet, Koca Yusuf da gelecek tabii. Teşekkür ederim baba, o da gelecek. Çok teşekkür ederiz. Dağılabiliriz artık. Biz çalışmalara başlayalım efendim. İyi günler.
Ha Cafer. Gel babacığım gel gel.
Yardım et Raci.
Gel başkanım. Koca Yusuf da gelecek, Adalı Halil de sen merak etme.
Raci. Güreş, güreş.
Ne güreş lan? Nereden çıktı bu güreş? Ne biçim bir işin içine soktun lan sen beni?
Sakin olun başkanım, şekeriniz yükselecek. Işıl bir su getir başkanıma.
Işıl Hanım, başkan için su istedik. Koyun için demedik.
Aa, ne var canım koyunun ağzında? Tertemiz hayvan. Ben hep bunu da içiyorum.
Şu turnuva gününe kadar koyunu Mecnun'a verelim. Bu kız zaten üşütüktü, iyice sapıtacak koyunla.